Karşıtepedeki makine tüfek mevzii derhal susturulmalı. Hava koordinasyon subayına koordinatları ilet.
Hava koordinasyon akrep 1 tamam. Çalış çalış. Hava koordinasyon akrep 1 tamam. Bu bozuk çalışmıyor bu.
Ne oluyor?
Hava koordinasyon akrep 1 tamam.
Ne oluyor?
Komutanım çalışmıyor. Çalışmıyor bu yabancı telsizler. Komutanım. Komutanım. Komutanım? Komutanım ne oldu?
Bir hayal kurdum asker. Bizi kimsenin zincirlemediği, milletçe şahlanıp kendi teknolojilerimizle tam bağımsızlığa ulaştığımız bir hayal. Umarım bir gün, bir gün birileri çıkar ve bu hayali gerçekleştirir.
1975'te başlayan yürüyüş hiç bitmeyecek. ASELSAN, güvenden gurura, nice 50 yıllara.